Okay, let's do this thing.
Sevgili dostlar, herkese selamlar. Hepiniz yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ardream asas serimize devam ediyoruz. Karakterimizi 55 level'a düşürdük. Şöyle bir item tanıtımı yapayım. S3, M3, 9 set, 9 şart, 9 VB. Rol 3'ün biri gitti. Yerine öylesine bir Rofik taktık. Judy 3, Iron Neck 0, PP 3'üm var. Şu şekilde bir item setimiz var. Şöyle sadece AP'mi de göstereyim. 1600 AP'm var. Karakteri 55 level'a düşürdük ve bayağı item çıktı. Ondan dolayı AP'miz gerçekten düşük. Ama çok da bir sorun teşkil edeceğini ben düşünmüyorum. Şimdi ne yapacağız? Bulabilirsem ya Megatron ya da adınız Bloodseeker Farm'ı çekeceğim. Belki karşı slota gidebilirim PK durumuna bağlı olarak. PK'da zaten çok yokmuş. Artık ikisinden birini çekmeyi planlıyorum. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler olsun. Bakalım biz bir slota geçelim. Evet, şöyle geldik dostlarım. Şöyle bir DC flash'ımı basayım. Şöyle de bir geniyeme tuşuna basayım. Kavra ayarlarımız eski ayarlar gibi. Şöyle kestiğimiz mob sayısını gösterelim derken hemen bir tane aldık. Kestiğimiz mob sayısı arkadaşlar 47.861 adet mob kesmişiz. Hemen şöyle droplarımız gelmeye başladı. Bu ne? Hunter's Bow. Çöp, işe yaramaz. Şunları şöyle takalım. Şunlar şöyle kalsın. Biz farm'a başladık. Artık ilerleyen saatlerde tekrardan görüşürüz.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what Guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Nereden baksanız 2 saattir farm atıyoruz. Yani droplar gerçekten çok kötü. Şimdi ben bir şey yapacağım. <laughs> Uyuyacağım gidip. <laughs> Saat çok geç çünkü. Şöyle loot'umu bir 100k yapayım. 100k'nın üstüne zaten burada drop atma. Şunları şuraya koyayım. Ben AFK iken işime yaramayacak olan şeyleri. AFK iken biri beni kesmeye çalışırsa diye şöyle üstüme ibex alacağım. Şöyle yapacağız. %75'te o bassın. Sürekli olarak recover etsin bizi. Şunları çöpe atayım, zaten MS'lere girmeyeceğim. Şunu takabilirim. Ben şimdi içeri bu şekilde bırakacağım. Zaten karakter MP rekle döndüğü için çok fazla bir masrafımız da olmayacaktır. Bakalım. Artık sabaha görüşürüz diyelim. Saat de şöyle göstereyim. Çok geç bir saat zaten. Tekrardan görüşmek üzere. Dostlarım şöyle bir bus aldık. Saati şöyle göstereyim. Benim de uyku tutmadı. Bir kalkıp bakayım dedim. Tam da o arada bir bus haberi geldi. Şimdilik droplar bu şekilde. Loot'umu 100k yaptım. Birkaç tane şöyle long spear falan atmış da onları uyurken, daha doğrusu yataktayken, bilgisayar başındayken <laughs> buraya koydum. Telefondan uzaktan bağlanıp. Şimdilik droplar bu şekilde. Biz böyle AFK bir şekilde dönmeye devam ediyoruz. Çok da fazla zaten darlayan olmadı. Hatta hiç gelen olmadı saat 2'den sonra. Büyük ihtimalle sabah saatlerinde falan sanırım boş geçiyor slot. Bakalım şimdilik devam edelim. Tekrardan görüşürüz. Dostlarım günaydın. Şöyle sabah geldim. Çağrı yatmış. Bir süredir zaten farm atmışız. Güzel de bir farm atmışız. Şimdi bizim çocuklar şeyleri dönüyordu. Geçmişte slotlara ben de bir karşı slota bakacağım. Şimdi böyle ezik birileri dönüyorsa çıkartacağım. Bakalım biz bir karşıya geçelim. Artık farma devam edebilirsek ederiz. Olmazsa boşlukta tekrardan geçeriz slota. Şimdi geldik bu tarafa. Karşıda da bir arkadaşımız kasıyor. Aslında karşı tarafta kassam daha iyiydi ama neyse sorun değil. Burası biraz bug'da kalıyor. Bilmem biliyor musunuz? Onu da çok sorun etmiyorum şu anlık.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Dostlarım, şu şekilde farmımızın sanırım 10. saatini falan bitirmiş olacağız 20 dakika sonra. Droplar üstümüzde gördüğünüz gibi oldukça güzel olmasa da fena olmayacak derecede bir drop kastık. Şimdi son dakikalara girerken sizlere ufak bir kayıt almak istedim. Uzun süredir kayıt almıyorum. Ekran çözünürlüğünde falan herhangi bir sıkıntı olduysa da kusura bakmayın. Yeni birkaç ekipman aldım. İşte mikrofondur, kulaklıktır vesaire vesaire. Yeni RAM'ler, ekran kartları. Bundan dolayı daha tam OBS sistemini kuramadım. Ben normalde OBS'ten çekmiyordum videoları. Yüksek kalitede olsun diye farklı program kullanıyordum. OBS'te tam böyle yüksek kaliteli ayarı bulamadım şu anlık. Ama ilerleyen zamanlarda zaten bu durumu düzeltiriz. Şimdi bir 16 dakikamız bitsin. Zaten PK saati de başladı. Görüyorsunuz artık taraflar birbirleriyle kapışmaya gerçekten başladılar.
Biz de videomuzun kapanışına geçeriz. Dostlarım şu şekilde farmı bitirdik. Hemen bir kestiğim mob sayısını göstermek istiyorum. Şurada 54.000 adet mob kesmişiz. Sanırım 10 saat falan farmladık. Şu şekilde de droplarımız var. Burada da bir takım çöplerimiz var. Şimdi şu çöpleri şu droplar ile bir yerleri değiştireceğim. Megatron farm, yani her Megatron videosu çektiğimde Megatron farmı daha da kötü bir hale gidiyor. Yani bunu bu şekilde görmek gerçekten çok üzücü. Yani nereye kadar bu şekilde götürecekler anlamıyorum. Şöyle bir çöplerimizi satalım. Şöyle çöplerimizi sattık. Üzerimizde 10M nakit. Üstümüzde de totalde 19 buz, 106 upgrade scroll, 3 bes var. Geriye kalanlar zaten yani çok da fazla iyi droplar değil. Satıcıya sattığımız droplar. Şu anda sanırım Ardream'in birçok slotu birbiriyle eşit. Deru'da dönmüştük. Hatırlıyorsunuz saatte 2 tane bus almıştık. Burada da ortalama saatte 2 tane falan bus'a tekabül ediyor attığımız farm. Gerçekten bilmiyorum. İçler acısı mı denir, iyi mi denir, kötü mü denir? Sanırım bu farm olayları biraz kişiden kişiye değişen bir durum. Yani insanlar ne kadar farma tamah ediyor o onların fikri artık. <clears throat> Yani kimisine göre az bir farm, kimisine göre çok bir farm. Mob'un kesmesi çok basit. Herhangi bir şekilde item istemiyor. Zaten biliyorsunuz önemli olan kesebilmek, zaten slotta durabilmek. Onun haricinde çok da fazla bir şeye ihtiyacınız yok. Masrafımız çok yok. Öyle hiç böyle pot mod zaten MP rekle döndük. Sadece AFK iken 9 tane hammer basmışız. O kadar. Dostlarım Ardream serisine kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Megatron Farm'ı da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır diyorum. Yani ben çekerken eğlendim. Gene de rahat bir farmdı benim için de. Totalde bir 3 aşağı 5 yukarı ne kadar kastığımı görmek için şunların bir satıcıya satış fiyatlarına bakacağım. 15 yani 15M buradan desek, hadi 16M buradan, 10M buradan, 9M buradan diyelim, 25M toplam nakit. Üstüne 20 tane de buz 10 saat desek nereden baksanız bir 45M 50M arasında bir şeyler kazanmışız. MS droplarıyla birlikte sizler girerseniz tabii ki daha fazla kazanabilirsiniz. Ama ben gerçekten MS'lere girmeyi tercih etmiyorum çünkü level düşmesi çok zor ve çok uğraştırıyor beni. Yani şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Megatron Farm'ını merak etmiştiniz. Biz de sizler için çektik. Ardream serisine kaldığım yerden devam edeceğim. Asas videolarına ilerleyen zamanlarda daha da güzel içeriklerle sizlerle birlikte olmayı düşünüyorum. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Fikirlerinizi, istek slotlarınızı yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, muhabbetle kalın.